Arkadaşlar bir hafta tatilde evimizin bahçesini çekeyim dedim böyle. Ne yapıyorsun oğlum? Göster bakayım.
İf. İnme. Basma lan koca kafa.
Hı hı.
Berat'ınki de şöyle.
Bu benim. Bu Berat ne yapmış oğlum?
Şurada.
Şimdi arkadaşlar ben buna su dökeyim.
Burada da benim.
Su dökünce gösteririm.
Üstüme iyilik, sağlık dostlar.
Başlattın mı? Gel.
Şeytan hep yapar. Çok kötü dostlar.
Tamam abla kapat.
Ağladı. Ama dur. Al. Al bu.
Çekiyor mu? Çekiyor mu? Bekle.
Bakın sana.
Şurada çek. Gel abla.
Alamı sakat o size.
Çek.
Osi.
Bak. Bu kulağımı hiçbir yerde bulamazsınız abi.
Osi. Senin bokuna benzer. Sıçma.
Arkadaşlar şu ablam mor terlikleri. Yüzüğü göstermiyorum. Devlet sırrı.
Hayır, montumu çekebilirsin. Dur. Yüzümü göstermeden şuradan al.
Lan bak Muhammed, Muhammed ne yaptın koluma? Sadece boyun. Bak kolumu ne yaptı bu?
Ben içeri gidiyorum.
Döveceğim seni birazdan, bekle.
Gilla anca gider.
Koca kafa bey.
Hoppa. Konuşmayı da yayınla, tamam mı? Hadi Osi.
He, Özkoca da izleteyim, yayınlıyorum zaten. Toyota Corolla efsane kasa bir üç. Şurada koca kafa, taş kafa, eşittir çelik kafa.
Sen mal piç kafalı.
Bu da benim üç yıllık topum. Tamam.
Sakat. Osi.
Ya Muhammed hi hi.
Osi ya.
Boyanmış kapı.
Osi.
<laughs>
Sakat. Sakat.
Mal mısın lan?
Oh canıma değdi. Sakat sakat sakat.
Videoyu atacağım. Şimdi bitiriyorum.
Bak bak. Cık cık.
Muhammed ne yapıyorsun lan?